Sevgiler, selamlar olsun. Umarım katkı olur, ilham olur sizlere. Faydalı olur aktaracaklarım. Artık gerçekten kim izler, kim izlemez ona da bakmıyorum. Çünkü anlatmak çok kolay değil. Evet. Şimdi bir zamandan beri bahsettiğim hem 5. elementten yeni haberler hem de dünyamızla ilgili. İşte malum bahsediliyordur. Güneş patlamaları, dünyanın süreci, insanlığın süreci. Tabii ki bunlar gerçekten hani böyle bir mecradan elbette ki çok büyük bir risk taşıyor. Her bakımdan risk taşıyor ama başka da yol yok. Aslında birbirimizle tabii ki beyin sinyalleriyle anlaşıyoruz fakat o kadar şüpheli ki her şey, öyle bir tuzaklarla etrafımız dolu ki yani böyle görerek ve duyarak da farklı bir tesir ettiğini de biliyorum. Evet, konumuz işte güneş patlamaları, dünyanın süreci, insanlar, herkes uyanacak mı, uyanınca ne olacak falan. Tabii bunlara öyle tek bir net bir cevap vermek çok olası değil ama elimden geldiği kadar algıladığım kadarıyla. Şimdi bir kere dünyamızda çok yoğun bir şekilde hani ateş elementi olarak algıladığımız element çok aktif. Ama bu defa hani böyle yani dışarıda tabii ki olasılıklar var birçok şeyle ilgili, birçok şeyin olması ateş elementiyle ilgili ama en derin manası ve işlevsel olarak eylemde göreceğimiz süreçteki şey içindeki ateşin harlanması ve aktifleşmesi demek. Bu her iki türlü de anlaşılabilir. Yani biliyorsunuz ateş işte yakıp kül edebilir, yok edebilir ama aynı anda da bir şeyleri olgunlaştırmak için, yemeğimizi pişirmek için de kullanılabilir. Ya da beden işte belirli bir ısıda olması gerekiyordur ama üstüne çıkarsa da işte falan falan sakıncalı olabilir ama her şey gibi tabii ki her element gibi, her şey gibi. Ama bu aslında adeta insan bedeninin son adımı gibi. Yani bir nevi de kundalini gibi de algılayabiliriz bunu. Yine tabii ki içinde birçok şeyi barındırır bu. Mevcut hikayendeki gördüğün şeyler, gördüğün kişiler, hikayelere verdiğin anlamlar ve tanımlar seninle alakalı. Senin tanımların ve senin gördüklerin. Ve Çoğunlukla da gördüklerimize müdahale olduğu için, yani biz birbirimize beyin sinyalleri gönderiyoruz ama tabii ki bu sürüngenler de boş durmuyor. Onlar da belirli sinyaller yayarak bu sinyalleri hem kesiyorlar hem de başka şeyler düşünüp başka şekilde görmemiz için de renklerden tutun insanların şekillerine kadar her şeyle ilgili farklı şekilde görmemize de sebep oluyorlar. Elbette ki bu yine beyin kapasitemizle alakalı. Yani beyin kapasitesi farkındalıklı bir şekilde aktif olan bir varlık gösterileni değil, kendi hissettiğiyle gördüğüne inanıyor. Yani inanmak tuhaf olur da öyle görüyor ve bunu öyle biliyor. Ama tabii ki çoğunluk bu şekilde olmadığı için mesela bugün buna benzer bir şey duymuştum. Hani aslında kar beyaz değil ama ne dersen desen karın beyaz olmadığına çoğunluk, daha doğrusu karın beyaz olduğuna çoğunluk inanıyor ve bunun böyle olduğunu iddia ediyor. Sen aksini iddia etsen bile çok geçerli değildi bugüne kadar. Ama buradan sonra yine çoğunluk değil ama <laughs> ne diyebilirim yani maalesef azınlık için işte bu ateş elementi çok yoğun bir şekilde 5. elementi karanlık, yani tanımsız madde, yani onu tarif edebilecek bir madde bulamıyorum ve anlatabilecek bir madde bulamıyorum ama her maddenin içinde olan ve her maddenin var olmasına fon olan, kaynak olan karanlık bu ateş elementiyle birlikte aktifleşiyor. Bu aslında şu da demek. Başımız yani kafa bölgemizle kök çakrası olarak bildiğimiz bölgenin paralel bir şekilde aktifleşmesi anlamına geliyor. Hani dedim ya, kundalini gibi de olabilir bu bazılarımız için. Ama içeride ne varsa bu sefer dışarıya çıkıyor ve perdeleri de yakıp yıkıp kül ettiği için çoktan maskeler düştü de ama yine de çünkü o hikayeleri deneyimlemek için ilahi evrendeki o zamana, o saate, o olgunluğa ulaşabilmek için hikayeleri farklı bir şekilde görmeye ya da görmesek bile kendimizi inandırmaya devam ediyorduk. Ama şimdi bu sefer işte bu elementle birlikte her şey, içerideki sahte olan her şey yanıp, yıkılıp yok olacak gibi bir şey yani. İyi haber ve aynı anda da değişim demek. Güneş patlamalarıyla ilgili size şu kadarını söyleyeyim. Dünyanın hani büyük ülkeleri çoktan bununla ilgili bilgileri biliyor. Henüz çok fazla yaymıyor ama belirli ülkeler bunu vatandaşlarını buna hazırlıyor. Yani bu yakın bir süreçte mi? Şimdi yakını uzağı neye göre tarif ederim? Çünkü gördüğüm evrensel zamandaki işlev buradaki Matrix zamanına bazen uymayabiliyor. O yüzden bir zaman, yani ben de görmüyorum ve bilmiyorum ama sanki içindeyiz gibi hissediyorum. Yani bu oluyor şu anda. Ama daha büyük kapsamlı olacak mı sanki gibi.
Çünkü bu ateş elementi ve bu 5. element tüm evreni aslında balans ayarı yaparak dengeye getirecek bir aktivasyon mu denir? Ne denir? Aktivite diyelim yani. Evet, yani bu sadece bedende, daha doğrusu beden tüm evreni temsil ettiğine göre bedende olan her şey tüm evrende de gerçekleşiyor demektir. Bu aslında varoluşun beklenen zamanı diyebiliriz ve varoluşun doğal süreci de diyebiliriz. Yani bu hep böyleydi. Bu sonsuz bir döngü içerisinde. Tamam. Pratiğe dökecek olursak hikayelerle ilgili, konularla ilgili sakin olun ve kendinizi bir karar vermeye zorlamayın. İlişkileri bitirmek, ilişkilere başlamak falan gibi. Şimdi bak böyle de olunca astrologlar gibi oluyor saçma sapan konuşan. Selam olsun hepsine. Birileri dinliyor ki onlar da saçmalıyor değil mi? Bu seferki konumuzda astrologlar. Evet. Yani gerçekten çünkü bu bir evre ve bu evre çok kolay bir evre değil. Yani aslında bir nevi kendi hayallerinle yüzleşeceksin. Yani aslında sen kendin onu öyle kurguladığın için öyle görmeye devam ediyordun. Aslında o öyle değil. Ve bu çok kolay değil. Ve aynı anda da Matrix çalışıyor. Yani seni hikayeler yoluyla tuzaklamaya da devam ediyor. O yüzden kafan karışık, karmaşa içerisindesin, üzgünsün, mutsuzsun, gitgeller çok yaşıyorsun ya da duygu iniş çıkışları. Aha da konumuzun bir tanesi de bu. Şimdi beden böyle dönüşürken ateş elementi ve bu karanlık 5. element ve aslında balans ayarını getirecek insanlığa, maddeye, evrene bu çalışırken uçtu gitti. <laughs> Çalışamadı yani. Evet. Hiçbir şey aynı kalmayacak, hatırladım. <laughs> Duygu formatı, yani bizim bildiğimiz bu duygu programı da başka bir aşamaya geçiyor. Ve bu elbette ki yüksek dalgalar şeklinde sende de nüksediyor ya da yaşatıyor sana bunu. Sen yaşamazsan duygu formatı başka bir şeye bürünemiyor ve var olamıyor zaten. Ve aslında duygu formatı Matrix hani seni oradan yakalıyor ama yani bizi tuzaklayanlar, ama aslında bu senin ihtiyacın olan araçlar. Yani hikayeleri deneyimlemek için ihtiyacın olan araçlar. Ve fakat ve lakin dalgalar şiddetleniyor. Çok güzel bir şey daha oluyor ama. Bu dalgalar seni aynı anda da sakin bir sahile de bırakabilir. Yine de denizden ve okyanustan ayrı değilsin. Çünkü bu sıçrayış için bazen, bazenden daha sık, sıktan da hep Çok büyük dalgalar gerekiyor. Varlığın hakikatine uyanması, o balansa gelebilmesi, vazgeçebilmesi, dönüşebilmesi için. Çünkü vazgeçemiyor. İnsanın garip bir doğası var ve inandıklarından, sahip olduklarından, o şu sebepten ya da bu sebepten vazgeçemiyor. Yani gerekse korkulardan, gerekse kıyamadığından. Çok önemli bir haber daha var. Bu videoları yapmaya devam ediyorum. Çünkü zaten hani farkında olan farkında oluyor. İşte beyinde süngerleşen aslında bir katkısı olmuyor da işte laf olsun insan da söylüyor bir şeyler. İnsanız yani. Ama aslında şöyle bir şeye farkındalık, yani elimden geldiği kadar farkında olmanızı rica edeceğim. Arada kalanlar. Şimdi kötülerin tanım, herkes rolünü oynuyor. Kötülerin iyiye ihtiyacı var. İyiler kötülerin tarafına geçmeyecek. Yani kırmızı kan olan birisi aslında tabii olasılıklar arasında ama mavi kan olmayacak. Ama mavi kanın kırmızı kana ihtiyacı var. Neden? Yaşam enerjisi için. Dünyasının devam edebilmesi için. Hikayesinin devam edebilmesi için. Kendini geliştirmek için, kullanmak için. Her şey diyebiliriz. Kim mavi kan, kim kırmızı kan, kimse demiyor ben kötüyüm. Herkes iyi muhakkak ki, herkes ışık muhakkak ki, hiç şüphe yok. Ama kalpten sesleniyorum. Onlar kendini biliyorlar. Üstelik onlar da sürekli kendilerinden şüphe ediyorlar. Hiçbir kötü kendinden şüphe etmiyor. Ama iyi hep şüphe ediyor. İyi miyim, iyi tarafta mıyım? Falan falan. Bütün bu videoları ve paylaştığım Instagram'daki motivasyon şeylerini senin için yapıyorum. Aslında mesele senin iyi ya da kötü olman değil. Bunu düşünerek ve belki de içeriden seni dışarıya atıyor bu fikir ya da bu çaba, iyi olma çabası. Olabildiğince içeriye yönel. Yani ne hissettiğine, olaylar, hikayeler, kendini karar vermeye zorlama ama göz göre göre de seni kullananlar, seni kötü hissettirenler ve bariz bir şekilde kötülük yapanlardan da kendini koruman gerekiyor. Yani yaşam enerjini koruman gerekiyor. Bunu senin yerine hiç kimse yapmayacak. Şu andaki sistem bizi köşeye sıkıştırıyor. Yani ne yapsan suçlusun, ne yapsan kötüsün, ne yapsan günahkarsın, ne yapsan ayıplanacaksın. Ama hiçbir kötü o kurallara uymuyor. Hiçbir kurala uymuyor.
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sana her dakika çıkıp birileri söylemeyecek. Hislerini takip et. Bütün dünya için yaptığın şey yanlış olabilir. Ki zaten büyük ihtimalle öyle olacaktır. Seni hiç kimse anlamayabilir, ayıplayabilir. Sen içindeki o hisse güvenmelisin. Yani kendini bir karar vermeye, bir şey yapmaya zorlama ama her neyi yapıyorsan da bil ki çoğunluk zaten seni alkışlamayacak. Çok garip bir dünyanın içerisindeyiz ve buradan özgürleşmek tamamen kendi iradenle farkında olarak güçlü bir şekilde beden farkındalığı, bilincin farkındalığı, olanın farkındalığı ve kötünün farkındalığıyla bu sıçrayış gerçekleşebilir. Gerçekten kimse seni kolundan tutup oradan alamayacak. Bunu sen yapabilirsin. Tabii ki bütün kötülerle şu anda mesafe koyamıyoruz. Onlardan olabildiğince tabii hiç <laughs> muhatap olmak istemiyor insan ama her yerdeler ve çoklar. Dediğim gibi rolünü yapıyorlar tabii ki. Herkes rolünü oynuyor. Muhakkak ki öyledir. Ama eğer sen yalpalarsan düşersin. Yani sürekli bunu düşünüyorsan, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, iyi miyim, kötü müyüm, bunu yapsam mı, yapmasam mı, öyle mi olsa, yani bu hal içerisindeki bir varlık kendi gelişimini devam ettiremez. İşte yalpaladığın için dediğim gibi bu motivasyon videolarını çok yapıyorum. Yani devam ediyorum. Daha doğrusu beni motive eden şey de bu. Yani yapmam gerektiğini biliyorum. Evet. Çok garip şeyler oluyor. Yani bir kuplede bundan bahsedeyim. Hani daha önceden işte gülenler, dalga geçenler bu şeylere, iddialara. Özellikle Almanya için artık çiftçiler 2026'dan itibaren istediğini ekemeyecek. Zaten değildi diyeceksiniz ama ciddi bir şey koyuyorlar, kota koyuyorlar. İsteyen istediği alışverişi istediği kadar yapamayacak. Buna da kota koyuyorlar. Ve şimdi başladılar. Nakit parayı ortadan kaldırıyorlar. İnsanları zaten kayıt altında herkes ve her şey. Ve daha şu anda mesela Almanya'da şeyle milleti kışkırtıyorlar işte yabancılar gitsin öyle olsun. Dünya kadar sorun var. Her şey birbirine girmiş. Ama ve çok ilginç de bir başbakanı var yani. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Burada rahatça eleştiri yapabiliyoruz ama hani şu anda bir şey söylemek istemiyorum. Yani çok garip bir adam ve her söylediğiyle bir dağ deviriyor yani. İnsanların eğilimi çok enteresan bir hale dönüşüyor ve o kadar uyuyorlar, o kadar uyuyorlar ki hani gitsen üstüne su atsan uyanacak gibi değiller.
Çok garip kanunlar var. Hangi birinden bahsedeyim? Yani hepsi de 26'da girecek yürürlüğe. Birçok şey var yani. Hani hiç kimse malına, mülküne, sahip olduklarına güvenmesin. Çünkü hiçbir tapu senin değil. Hiçbir şey senin değil. Ve her an, her ülkede her şeyine el koyulabilir. Ve hiçbir şeysiz kalabilirsin. Çünkü zaten aslında hiçbir şeyimiz yok da. Ama yani demek istediğim süreç böyle gelişebilir. Ya da buna bir gelişim mi deriz bilmiyorum ama böyle olacak. Evet, umarım çok <laughs> içinizi karartmadım diyeceğim ama gecenin bir yarısı çektiğim videoda da bir tane mutlu edecek bir şey yok. Ya, olsa söylerdim. <laughs> Her şey berbat ve daha berbat oldu. Bazen öyle söylüyorum yani. Her şey berbat ve daha berbat olacak. Hangisinden daha çok nefret edeceğimi bilmiyorum. Nefret gelişemiyor ya. Nefret gelişemiyor da. İçeride hiçbir şey yok ama yani enteresan bir şekilde gözlemliyorum. Yani dünyadaki süreç çok ilginç bir hale dönüşüyor ve hala bazıları bunun uydurmasyon teoriler olduğunu zannediyor. Tıpkı uzaylıların öyle olduğunu zannetmeleri gibi. Uzaylılar gerçek, bu hikayeler de gerçek ama kimin gerçeği? Kim görüyorsa, kimin beyninde bu açılıyorsa onun gerçeği. Harici için gerçek değil. Zombiler gerçek, Drakulalar gerçek, ejderhalar gerçek. Bizim evdeki seslere bak. <laughs> Evet. <laughs> Galiba sadece ben duydum. Uzaylılar gerçek ve uzaylılar çok çeşitli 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 versiyonlarda ve bilinç yapılarında ve hizmet ettikleri şeyler var. Deniz insanları gerçek. Onlar da çok çeşitli bir skalada dalar, varlar yani. Sonracıma dünyamızın bize gösterildiği gibi değil. Böyle bir harita yok. Böyle bir sınır yok. Gizlenen birçok şey var ve bu gizlenenler patır kütür patır kütür işte bu yangınla birlikte, gerçekliğin yıkılmasıyla birlikte, perdelerin kalkmasıyla birlikte ortaya dökülecek ama kimin için? Kim algılıyorsa, kimin beyninde bu şekilde açılıyorsa onun için. Diğer için aynen devam yani. Evet. Neşe Pınar'ınız Mavili olaraktan <laughs> içinizi açacak bütün haberleri verdikten sonra gecenin bir yarısı bütün uykularınızı... Benim uykum kaçmışsa sizinki de kalsın canım. Siz ne uyuyacaksınız değil mi? <laughs> Umarım ilham olur. Olabildiğince yine de yani gördüğünüz gibi neşenizi kaybetmeden. Neden biliyor musunuz? Benim güvendiğim öyle cahilce boyun eğmek değil. Kadere güveniyorum. Her neyse odur. Ve her şeyin kusursuzluğuna güveniyorum. Durum budur yani. Umarım katkı olur ve ilham olur. Sevgiler, selamlar olsun, eyvallah.